Dandanakan serverından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ByGezGin. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. En son laneti engelle görevini yapmıştık. Şimdi 97 level görevleriyle yolumuza devam ediyoruz. Genel görevler listemizde çıkan görev bansheeyi durdur. Zaman sınırı yok diyor. Banshee'ler sığınağı bulundu. Daha fazla bilgi almak için Amiral Angmur'a git. Evet, Amiral bakalım bu sefer ne isteyecek? Banshee'yi durdur. Adamlarım nihayet Gautama uçurumundaki Banshee'lerin üstünü buldu. Ormanın karanlıklarına gömülmüş ve kara büyüsünü oradan etrafa saçıyor. Ayrıca ejderha kültüne mensup eski bir tapınak kölesini diriltti ve onunla birlikte hayatın lanetini hazırlayacak. Devam. Onu yardımı olmadan Banshee'ler lanetin varlığını koruyamayacak. Tapınak kölesine belli ettirmeden yaklaşmak neredeyse imkansız. Kara büyüsüne dalıp gittiğini anı kolla. Devam. Peki. Devam. Dikkatli ol. Hayattayken Ulu Rahibe'nin koruyucusuydu ve uzmanlık alanı sadece büyü değil, kılıç kullanma alanında da iyi bir eğitimden geçti. Devam. Banshee'lerin tapınak kölesi Mushu'yu Gautama'da uçurumunda mağlup et diyor. Mushu Gautama'nın yani C rank görünümünde olan boss. 110 level olması lazımdı. Hele bir gidip bakalım.
Mushu'nun yeri zaten
Basit. Hemen şuradan ilk köprüden dönüyoruz. Herhangi bir item atmadığı için kimse de kesmiyor. Ama savunması çok iyi. Ve karşımızda Mushu 110 level, görüntüsü C rank. Çok zor kesiliyor. Levelden dolayı da zehirleyemiyoruz. Damagemizi de iyice düşürdü. Savunmayı aldı kendini. Evet, sersemler, Banshee'lerin size kurduğu tuzağa nasıl da düştünüz? Benimle vakit geçirirken Ulu Rahibemiz gerçek tapınak kölesi Yah ki ile birlikte lanete başladı. Umarım başarılı olurlar. Devam. Bu dublör size yanlış izi takip ettirdi. Üzerini arayınca daha önce Marniaksvar'da bulduğun tasmaya benzer bir tasma buluyorsun. İç cebinde bir belge var. Tamam. Amiral Angmur'a rapor ver dedi. Tasma bize geldi. Zımbalı tasma. Hemen zaten şamarım Amiral'de gidiyoruz.
Görevimize bakalım. Amiral Angmur'a rapor ver diyor. Bakalım ne diyecek yine. Banshee'yi durdur. Döndün demek. Tapınak kölesi mağlup edildi mi? Devam. Hayır, bir dublör bizi yanılttı. Gerçek tapınak kölesi ölülerin ruhunu çağırmaya rahat rahat hazırlanabildi. Buyur, şu belgeyi buldum. Devam. Tüh, nasıl da bizi oyuna getirdi. Belgeyi bana gösterir misin? Devam. Şifreli ama belki bu mesajda üslerinin nerede olduğuna ait bir ipucu vardır. Buna benzer yazı işaretlerini daha önceden görmüştüm galiba. Saray bekçisi Yakuvan kısa bir süre önce bana buna benzer bir şey göstermişti. Ona git ve buna bir göz atsın. Devam. Akrep iğnesi verdi ve yine X verdi. Arkadaşlar belgenin şifresini çöz diyor. Yakuvan'a git ve ona şifreli belgeyi göster. Yakuvan. Hemen nerede bu adam? Evet, Yakuvan yüzbaşı görünümlü adammış. Hemen belgenin şifresini çöz. Selam, adım Yakuvan. Seninle tanışmak benim için bir şeref. Kahramanlıklarını duymayan yok. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Şifreli bir mesaj. Dur bir bakayım. Devam. Evet, bu yazı işaretlerini rahatlıkla çözerim. Yalnız bunun için fosil yaprak gerekiyor. Simyacıda bir tutam bulunuyordur. Ondan fosil toprak almaya git. Devam. Elbette. Okey. Ne diyor? Simyacıya git, fosil toprak al. Hemen simyacıya gidelim. Simyacı, belgenin şifresini çöz. Yakuvan'a fosil toprak mı lazım? Şansa bak, bitmemiş. İşte buyur. Şimdi bunu ona götür ve benden selam söyle. Devam. Simyacının sana fosil toprağı verdi. Şimdi Yakuvan'a geri dön. Bunlar da bizi amele gibi kullanıyor ya. Hemen Yakuvan'a geri dönüyoruz. Belgenin şifresini çöz. Aa, fosil toprak. Aferin. Şimdi işimin başına geçeceğim. Sonucu amirale bildireceğim. Devam. Kötü ruh kovma kağıdı verdi. 3 tane. Yine X verdi. Okey. Ne yazıyor görevde? Arka kapıdan. Amiral Angmur seni arıyor. Bakalım amiral ne isteyecek yine. Arka kapıdan. Sadece tapınak kölesi Yahki'nin kaldığı yeri biliyoruz. Fakat o üst kaleye benziyor. Bekçiler orada gece gündüz devreye geziyor. Ön cepheden saldırmak şu anki durumunda intihar etmek demek. Devam. Bu yüzden arkadan saldırmak istiyoruz. Adamlarım uygun bir yer arıyor. Vakit kazanmamız için bekçileri oyala. Devam. En büyük tehlikeyi Kara Ölüm Tugayı dedikleri bir bekçi grubu oluşturuyor. Bu tugayın mensupları Monko, Karnifeks ve General Albus, liderleri de Skeletos. Gözcü birliğimi keşfetmeleri için onları ortadan kaldır. Devam. Anlaşıldı. Okey.
Bakalım arka kapıdan diyor. Kalan 5. Bir tane Mongui, bir tane karnifeks, bir tane General Albuş, bir tane de Skeletos kesmemiz gerekiyor. Skeletos yine Gautama uçurumunda. Yolumuz yine Gautama'ya düştü. Gautama uçurumuna geldik.
Haydi gidelim.
Söz konusu slotlar bir tane ekipten oluşuyor. Mangu, karnifeks, General Albus, Skeletos. Yani Skeletos'un etrafındaki slotlar. Diğer saydıkları da. Hemen aramaya başlayalım. Zaten haritada 5 farklı bölgede çıkar Skeletos ekibi. Bu bosslar için de ayrıyetten ben bir video hazırlayacağım hepsi için. Parça parça, tek tek nerede olduğunu kimse aramayacak. Gidip eliyle koymuş gibi bulacak. Evet, ikinci bölgesinde ikisini de bulduk. General Albuş, Mangu, Mango, Skeletos ve karnifeks. Yani hepsini kestiğimizde tek seferlik kesimle hepsini bir kesmiş olacağız. 4 dedi. Karnifeks ölmüş. Evet, 3 dedi. 2 dedi. Mongolları da keselim. Evet. Arka kapıdan Amiral Angmur'a rapor et diyor. Hemen Amiral şamanımız orada. Bakalım Amiral bu sefer ne isteyecek? Görevimize bakalım. Arka kapıdan Amiral'e rapor et. Arka kapıdan. Planımız boşa çıkmadı. Kara ölüm tugayını oyaladığınız sürece adamlarım uygun bir pusu yeri buldu. Saldırı stratejimiz belirler. Belirlenmez seni çağırtacağım. Devam. Kırık porselen verdi. X verdi. Yang verdi. Amiral Angmur'un yardımına ihtiyacı var dedi. Tapınak kölesi. İyi ki buradasın. Kara Ölüm Tugayı'nın lideri Skeletos ölmedi. Adamlarım üsse hücum edecekleri sırada onların üzerine saldırdı. Kimse onu ezip geçemiyor. Devam. Sen onu daha önce de yenmiştin. Lütfen Gautama uçurumundaki adamlarıma yardım et. Skeletos'a gününü göster. Ardından üsse hücum et ve tapınak kölesi Yahki'yi yok et. Devam, anlaşıldı dedi.
Skeletos'u mağlup etmeden tapınak kölesi yok edilemez diyor. Bir tane daha Skeletos kesmemiz lazım. Ondan sonra da Yahki'yi keseceğiz. Bu da Jinhe görünümlü olan 110 levellik başka bir boss. Yine Gautama. Skeletos'u başka bir CH'de başka bir alanında yine bulduk. Yine kesmemiz gerekiyor. Bundan sonra da Yahki'nin yanına gönderecek bizi büyük ihtimalle. Çünkü görevde Skeletos mağlup etmeden tapınak kölesi yok edilemez diyor. Önce bunu kesmemiz lazım. Evet. Düşmanı dize getirdin, zafer kazandın, dinlenecek vaktin yok. Tapınak kölesi Yahki'yi mağlup et. Ölüler ordusunu çağırmasına engel ol demiş. Hemen Yahki'ye gidelim. O da suyun içerisinde zaten. Bu bosslar neden var acaba diye düşünüyordum hep. Demek ki bu görevler içinmiş. Kesmiş olduğumuz Skeletos hiçbir şey atmaz. Kesildiğinde sandık, item falan. Ancak lider notu görevinden sonra istenen ruh taşını, binek eventlerinde binek düşürme şansı, ayrıca atacağı sadece bir ruh taşıdır. Başka da bir şeye yaramıyor. Yahki'den onlar da atmıyor. Kesmesi de bayağı uğraştırıyor. Çünkü savunması çok iyi. Hemen Yahki'mizi de bulalım buradan. Evet. Pelerinini savurup durur. İki gözümün çiçeği. Hemen onu da keselim. Nereye gidiyor? Onu da keselim arkadaşlar.
Evet. Ay olamaz. Bir faniye yenildim. Ah Banshee, affet, başaramadım. Görevimi yerine getirememe cansız bedenini arıyorsun ve bir mühürle mektup buluyorsun. Bu mektubu Amiral Angmur'a götür dedi. Mektup envanterimize geldi. Amiral Angmur'a rapor et dedi. Şamanım orada zaten. Hemen gidelim. Görevimize bakalım. Tapınak kölesi Amiral Angmur'a rapor et. Tapınak kölesi. Oh, ejderha tanrısı seni korusun. Sağ salim geri döndün. Tapınak kölesini yendin mi? Devam. Hem de nasıl? Onu geldiği yere cehennemin dibine gönderdim. Ölürken Banshee'den başarılı olamadığı için af diledi. Bunu da üstünde buldum. Devam. Mühürlü mektup. Göster. Devam. Tuzağımıza düştüler. Her şey planladığımız gibi oldu. Ölüler ordusunu çağırma ritüeli devam ediyor. Bu saatten sonra hiç kimse bize engel olamayacak. Ruhsuz bedenler ayaklanmaya başladığında ejderha ateşi burnuna doğru ilerleyip halkını toprağa gömeceğiz. Ardından ana karaya gidip sizinle ateş diyarında buluşacağız. Geçtiğimiz yerleri inim inim inleteceğiz. Önümüzde saygıyla eğiliyorum sadık kölen. Devam. Bu Banshee'ye bir mesaj. Oho, bu uğursuz cadı karanlığın ordusu gelecek diye ateş diyarında boğu boşuna bekliyor. Teşekkür ederim. Yardım etmeseydin ölüler ordusu ejderha ateşi burnunu halkıyla birlikte yerle bir edecekti. Sadece bizi kurtarmakla kalmadan sayende ecdadımız da rahat uyuyacak. Tüm Tabya halkını temsilen sana şu ödülü veriyorum. Devam. Kutsama küresi verdi. Sargı bezi verdi. Ve 97 level görevini de bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Sıradaki görevimiz 98 level görevleri olacak. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar.